Merhaba sayın arkadaşlar. Bu videomuzda klasik mekaniğe farklı bir yaklaşım olan Hamilton fonksiyonundan ya da genel bilinen adıyla Hamiltonian'den bahsedeceğiz. Şöyle bir alt başlık açıyorum. Ya da Hamiltonian diye de geçiyor. Şimdi Lagrangian neydi? Kinetik enerji eksi potansiyel enerjiydi. Hamiltonian ise kinetik enerji artı potansiyel enerji. Burada T kinetik enerji, V ise potansiyel enerji olmuş oluyor. Bir örnek üzerinden bakalım. Ee, yaya bağlı cisim diyelim. Burada Lagrangian'de değişkenlerimiz hız ve konumdu. Hamiltonian bakış açısındaki değişkenlerimiz ise momentum ve konum. Şöyle bakalım. Şuradan bir şey, bu yorumuna gerek yok. Mesela birinci Hamiltonian'ımız şu olsun. Ee, P momentum karesi bölü iki M artı M omega kare x kare bölü iki. Hamiltonian'ımız bunu şöyle de görebiliriz. Biraz daha matematiksel formda. P kare bölü iki M, şu zaten kinetik enerji. P yerine M V koyabilirsiniz burada. Ne oluyor? bir bölü iki M V kare yapıyor. Ee, ikinci tarafsa e, potansiyel enerji oluyor. bir bölü iki M omega kare x kare. Şimdi Lagrange fonksiyonundan bunun farkı şu. E, Lagrangian'de her bir konum değişkeni için ikinci mertebe, zaman içinde ikinci mertebeden bir diferansiyel denklem elde ediyorduk. Dolayısıyla buna bağlı olan, mesela buna karşılık gelen Lagrangian'de e, F eşittir M A denklemi elde ediliyor. Hamiltonian'de ise e, bağımlı değişkenlerimiz artık konum ve hız değil, yani sadece konum yok, konum ve momentum var. Dolayısıyla iki tane e, bir yapıdan söz edebiliriz. Bunlar içinse Hamilton e, hareket denklemleri bize bir her birinden birinci mertebeden diferansiyel denklem sağlıyor. E, bu mesela e, sistemi bilgisayarda nümerik olarak e, çözmek için e, işinize yarayabilecek bir e, bilgi. Genelde birinci mertebeden diferansiyel denklemleri çözmek e, biraz daha kolay diğerlerine göre. E, nümerik olarak da daha e, faydalı oluyor. Şimdi burada hareket denklemleri şu. E, DSolve yazıyorum. Ee, momentumun şuraya bir de şey yapacağız değil mi? İki tane denklem olacak çünkü. Momentumun türevi eşittir E, Hamiltonian'in e, neye göre türev düşünelim. E, e, konum olsaydı konumun türevi olurdu. Bu eksi olacak. Bunun x'e göre türevi. X'in türevi ise tamamen aynı. Sadece bir eksi farkı var. H birin bunda P'ye göre, momentuma göre türevi. Ee, bağımlı değişkenlerimiz de X ve P, bağımsız da T. Gördüğünüz gibi denklem çözülmüş oldu. Ne demiş? P'yi kosinüs ve sinüs cinsinden vermiş. X'i de bu şekilde çözmüş oluyoruz. Yani ne oldu? Konum gördüğünüz gibi C, C bir bölü M omega çok sorun değil. Bu C biri yeniden tanımlayabilirsiniz burada. Yani e, sinüzoidal bir çözüm bulmuş olduk. P de e, bu durumda M çarpı V'ye karşılık geliyor. Kütle çarpı hıza karşılık geliyor. E, tamam, buna baktık. Şimdi e, öteki örneğe baksak mı diye düşünüyorum. O şu anda nonlinear'di. O da zaten buna şey vardı. Biliyorsunuz sarkaç problemi vardı. O da en nihayetinde buna karşılık geliyor. Şöyle yapalım. Ee, yeni bir bu ne bu? Section. Bunu da section yapalım. Hmm. Şöyle diyeceğiz. Lagrange fonksiyon fonksiyondan elde edilişine bakalım. Şöyle kabaca yazacak olursak e, kabaca h eşittir e, x'in türevi çarpı p eksi l şeklinde bulunuyor. Öncelikle mesela bu durumda yaya bağlı cisim için inceleyelim. Hamiltonian'imiz şuydu. Buna karşılık gelen Lagrangian'le L bir diyelim ona. Ee, M çarpı hızın karesi bölü iki, bir bölü iki m kare diyorum. Sonra potansiyeli çıkartacağız bundan. M çarpı omega pardon omega kare x kare bölü iki. Lagrangian'imiz bu. Şöyle biraz daha güzel gösterelim. Ee, Gördüğünüz gibi kinetik enerji eksi potansiyel enerji. P ne oluyor? P şu demek. Burada şunu da yazalım. Burada P eşittir Lagrange'nin hıza göre türevi. Daha doğrusu bu genelleştirilmiş koordinatlar için de geçer. Yani illa e, hız olmasına gerek yok. Mesela buradan şeye bakalım. Şunu inceleyelim. Ee, X'in türevi dedik değil mi? Çarpı şurada P'yi bir değer atamadık. Güzel, onun için böyle diyebiliriz. P T diyorum. Şurayı yaptık. Eksi L diyeceğiz. Eksi L. Şimdi bakın bu biraz hız ve momentumu içeren ve konumu da içeren bir fonksiyon olacak. Şurada tabii şunu kullanarak momentumun Lagrange'in hıza göre türevi olduğunu kullanarak momentumu bunu Hamiltonian formunda yazacağız. Bakın şunu gördünüz. Şu zaten potansiyel enerji pozitif olarak geldi. Şu eksi eksi olduğu için. Bunu şöyle yapalım. Sonra diyeceğiz ki neye gitsin bu? Lagrange'nin konuma göre e, hmm, şöyle yapacağız pardon. Bir dakika bunu sileyim. Şöyle. Lagrange'nin hıza göre türevi nedir? L bir olacak tabii. Şu M çarpı X üssü. Bu P'ye gidecek. Dolayısıyla diyoruz ki biz burada şunu alıyorum. Ee, kural uygulayacağım. Diyeceğim ki o zaman X'in türevi T neye gidecek? P bölü M'ye gidecek. Değil mi? Bu aslında şu demek. Momentum hız çarpı e, kütle anlamına geliyor. P T diyeceğiz tabii, onu da unutmayalım. E, genel olarak bu böyle olmak zorunda değil. E, daha farklı e, durumlar da karşımıza çıkabilir. Ama şu metot her zaman geçerli bu durumda klasik mekanik. Gördüğünüz gibi P kare bölü iki M artı bir bölü iki M omega kare x kare çıktı. Bakalım yukarıda Hamiltonian'imize. P kare bölü iki M, şurada şu satıra bakıyoruz. P kare bölü iki M artı bir bölü iki M omega kare x kare t. Gördüğünüz gibi bu şekilde bunu kaydedeyim dosyayı da bu şekilde elde etmiş olduk Hamiltonian'ı. Hamiltonian eğer e, burada Lagrangian zamanı bağlı değil, Hamiltonian de bağlı değil, yani e, açık olarak bağlı değil zamanı. Dolayısıyla bu, bu durumda Hamiltonian enerjiye eşit olmuş oluyor ve enerji korunduğu için de e, bu denklemin çözüm uzayında e, öyle yollar izleniyor ki enerji korunmuş oluyor.
Şimdi gelin ona bir bakalım. Ee, gerçi bu yaya bağlı cisimde değil mi? Yaya bağlı cisimde ne olacak? Sinüzoidal e, eğriler bulmuştuk hatırlarsanız şuradaki çözümde bakın. P sinüzoidal bir şey, X de sinüzoidal bir şey. Dolayısıyla bu eliptik bir yörünge izleyecek diye bir tahminde bulunabiliriz. Şimdi isterseniz şey yapalım, kontur plot yapalım. E, faz uzayında. Şimdi X ve P olduğu zaman uzaya faz uzayı deniyor. Sadece X'lerin yani konumların olduğu uzay ise konfigürasyon uzayı. Biz burada neyi plot etmek istiyoruz? Şunu, yani Hamiltonian'e karşılık geliyor. Bu da enerji. Burada bazı değişkenler isimler verelim. Yani mesela kütle bir olsun. Ee, başka ne var? Omega mı var? Omega da bir olabilir. Şimdi iki tane parametremiz var. Burada şunu yapsak daha iyi olabilir. Şu zamandan bağımsız yapalım bunları. Sadece X ve P olarak gösterelim. Çünkü bir şey çizmeyeceğiz. Ne derler? Bir path, bir yol çizmeyeceğiz. Şöyle yapalım. Şimdi X mesela eksi üç ile üç arasında olsun. P de başlangıç itibariyle bakalım. Eksi üç ile üç arasında olsun. Gördüğünüz gibi bu konturlar, yani şurası mesela ne demiş burada? bir. bir oluyor. Şurası bir. Bu eğri üzerinde yer alıyor çözümümüz. Yani yatay eksen X, dikey eksen P. Mesela şuradan başlıyor. Sağ taraftan şöyle geliyor. Fareyi göremiyorsunuz muhtemelen. Saat yönünde gidiyor diyebiliriz. Gerçi duruma göre zamanı terse çevirseniz parametreleri vesaire ters yönde de bir hareket elde edebilirsiniz. O çok önemli değil. Önemli olan bunların böyle e, eliptik e, yörüngeler olması. Tabii biz şurada M'yi ve Omega'yı bir aldığımız için burada bir şey olmadı. Yani ne derler? Bir ölçeklendirme olmadı. Şimdi mesela şey deseydik, mesela Omega'yı iki alalım. Bakın şimdi biraz daha eliptik olacak şimdi Omega'yı iki alalım. Gördüğünüz gibi e, bu durum değişti. Yani frekans değişmiş oldu. Yatay eksen x olduğuna göre x'in gidebileceği yerler değişmiş oldu. E, bu şekilde faz uzayında görüntüleyebilirsiniz. E, tabi bu birinci mertebeden bir diferansiyel denklem olduğu için hmm, şeyde ne diyorlar ona? E, vektör e, faz uzayında hareket edilecek vektör e, alanı da çizebilirsiniz. Bu şekilde olabilir. Genel olarak neyi görmüş olduk? Hamiltonian fonksiyonu kinetik enerji artı potansiyel enerji olarak veriliyor. Şurada basit bir şeyden başladık. H birden başladık. Sonra bunun Lagrangian'den nasıl elde edildiğini gördük. Bu şekilde hesap yaptık. Daha sonra bizim Hamiltonian'imiz zamana ekstra olarak, yani açık olarak bir bağlı olmadığı için enerjinin korunduğundan bahsettik. Burada basit olarak kontur plotları gördük. E, kontur plotlar e, bize bir parçacığın e, şeyde ne derler?
E, faz uzayında nasıl bir yol izlediğini gördük. İsterseniz şöyle yapalım. Son bir e, uygulama olarak. Neredeydi bizim çözümümüz? Şu. Şunu alalım. Şunu çözeceğiz şimdi. Belli bir başlangıç değeri için çözelim. DSolve diyelim. Bunlar denklemlerimizde. Şimdi bakın bu iki tane birinci mertebeden diferansiyel denklem. Dolayısıyla biz hızı vermemize gerek yok. Momentumu değiştirmeye de gerek yok. Sadece başlangıç konum ve başlangıç momentumunu vermemiz gerekiyor. Şöyle diyelim x sıfır mesela ne olsun? Ee, bir olsun. Momentum da sıfırdan başlasın. Çok önemli değil. Yani hız başlangıç hızı sıfır demeye denk geliyor bu. Buna da e, ne diyelim? Mesela sol diyelim ya da çözüm diyelim. Gördüğünüz gibi çözümü vermiş oldu. P bu şekilde, e, şey ise bu şekilde. İlk konum ise bu şekilde. Bakın, bakın dikkat edin şurada eksi m omega gibi bir ölçeklendirme farkı söz konusu. Şimdi bunu çizelim parametrik plotla. Parametrik plot diyeceğiz. Um, yatay eksen x olsun. Çözüm diyeceğiz. İsterseniz şöyle de yapalım. M bir olsun, omega iki olsun mu? Omega iki diyeceğiz. T nereden nereye alsın? Mesela T sıfırdan e, omega iki ise pi'ye kadar değer alabilir. Gördüğünüz gibi yatay eksen konum sıfır. Şuradan bakın x. Şurada sağ tarafına bakın birden başlıyor. Hız sıfır. Dolayısıyla yukarı doğru gidiyor. Dikey eksen momentum. Yani hız gibi de düşünebilirsiniz. Mesela merkez konumundan geçerken hız en yüksek. Şurada ikide en yüksek. Yukarıdaki iki gösteriyor. Bu mesela e, farklı bir bir örnek çözümlerden bir tanesi. Mesela omega'yı değiştirebiliriz. Omega mesela bir bölü iki olabilir. O zaman bu da ne olacak? Ee, omega bölü iki dört pi. Gördüğünüz gibi bu da farklı bir çözüme karşılık geliyor. Omega demek burada yay sabitine karşılık geliyor biliyorsunuz. Açısal frekans. Ee, onun ve kütlenin bir fonksiyonu aslında. Evet, bu hafta, daha doğrusu bu videoda anlatacaklarım bu kadar.